Sosyal belediyecilik anlayışıyla çalışmalarına devam eden Uşak Belediyesi, yakında hizmete açacağı belediye kütüphanesi için ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak üzere kitap bağışı almaya başladı. Belediye Başkanı Özkan Yalım'ın talimatıyla Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bünyesinde hazırlanan proje kapsamında, kent genelinde ekonomik durumu iyi olmayan öğrencilerin yanı sıra kütüphanesi bulunmayan eğitim kurumları ve okullar hedefleniyor. Vatandaşlardan gelecek olan kitap bağışlarıyla hizmet verecek olan kütüphanede test ve sınava hazırlık kitapları, dünya klasikleri başta olmak üzere siyasi içerikli olmayan tüm romanlar ve öyküler, tarih, psikoloji ve kişisel gelişim kitapları, ansiklopediler ve çocuk kitapları yer alacak. Evlerinde bulunan temiz ve sağlam kitapları bağışlamak isteyen vatandaşlar, Alo yüz elli üç çağrı merkezi üzerinden Uşak Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ile irtibat kurabilecek.